Merhaba sevgili borsa takipçileri, kanala hoş geldiniz. Herkese bol kazançlı bir gün diliyorum. MIATK ve PC iletişim halka arzlarında güzel gidiyoruz. MIATK 9. tavanındayız bugün ve tavanda da gayet güzel bir lot bekliyor. Yaklaşık 1 milyona yakın lotla güne devam ediyoruz. Şimdi size T eşleşme fiyatını göstereceğim. Saat 9.45 itibarıyla MIATK'teki T eşleşme fiyatı 37.18 olarak gözüküyor. 37.18'di. PC iletişimin T eşleşme fiyatını kontrol ettiğimizde T eşleşme fiyatı 11 lira 49 kuruş olarak gözüküyor. PC iletişimde alan satan kurumları hemen bir özet geçelim. Alan kurumlarda A1 Kapital var. Robotlar sağ olsun hızlı bir şekilde alım yaptılar. Yaklaşık 27 bin lot alındı. Satan kurumlarda ise gördüğünüz gibi Ziraat, Yapı Kredi diye devam ediyor. Küçük yatırımcıların satmış olduğu lotlar var. Çok önemli değil. Tavan serisine devam edeceğini düşünüyorum ama bakalım tabii ki hiçbir şey kesin bir sonuç vermez. MIATK'te saat 10 itibariyle, 9.55 itibariyle daha doğrusu açılış fiyatını göstereyim ben size. Evet, 934 bin lot açılışla güne başlamış olduk. Gayet güzel bir lot bekliyor şu anda tavanda ve daha da artacağını düşünüyorum. Yaklaşık 1 milyona yakın lot şu anda tavanda emirde bekliyor. Güzel gidiyoruz. Nice tavanlar olsun inşallah. Bakalım nasıl bir gün geçireceğiz. Hemen size PC iletişimin açılışını gösteriyorum. 9.55'te açılmış oldu. PC iletişimi de hemen gösterelim hızlıca. PC iletişimde de 10 milyonla başlamıştık. Şu an 8 milyon, 9 milyon yakın lot tavanda emirle devam ediyoruz yola. Evet, güzel bir şekilde devam ediyoruz. İki halka arzımız da süper gidiyor. Özellikle MIATK'in 9. günündeyiz ve çok güzel bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Gün sonunda da kapanışla beraber video atmaya çalışacağım. Bugün Perşembe, bakalım SPK'dan yeni bir halka arz onayı çıkacak mı? Akşam saatlerinde göreceğiz bunu. Eğer çıkarsa da hızlı bir şekilde video atarak sizleri bilgilendiririm. Bu arada dün bir tane yazılım firması taslak izahnamesi yayınlandı. Onu da inceliyorum şu anda detaylarıyla. Taslak izahnameyi de yayınlayıp sizlere sunacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın. Çok güzel gidiyoruz. Abone sayımız gün geçtikçe artıyor. Hepinize tekrardan teşekkürler. Bol kazançlarınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.